Merhaba dostlar, TORKCC'de yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle alayım kamerayı da hemen. Dostlar şimdi yeni bir motosiklet almaya epey kilometrelerce yol gideceğiz. Şimdi gidiyoruz, hatta yarı yoldayız. Dostumuzla beraberiz, iki kişi olarak gidiyoruz. Bakalım yine Karamamba'ya niyet ettik. Güzel bir Karamamba motosiklet alacağız. Vulture olacak. yüz ellilik Vulture. Nasıl yaparız, nasıl ederiz, yolculukta nelerle karşılaşırız derken çıktık yola. Hiçbir aksilik olmadı çok şükür. Yolun yarısını falan geldik şu anda biz. Şöyle manzarayı da göstereyim size. Dostlar Vulture güzel bir motosiklet. İkinci el piyasası da çok hızlı değil ama yine de alan memnun kaldığı bir motosiklet olduğu için onu tercih ettik. Ee, daha önce de zaten videolardan görmüş, hoşuna gitmiş bizim arkadaşım. O da yüz elli C C civarında düşünüyormuş. Dedik yüz altmış iki C C olsun seninki, biraz daha güçlü olsun diye söyledik. Şu şekilde. Ben de dedim Vulture iyidir. Hem güçlüdür hem kuvvetlidir. İşte gidişi, çekişi, her şeyi güzel olduğu için öyle söyledik. Bakalım yolculuğumuz böyle devam ediyor. Güzel yerlerde duruyoruz. Susadığımız zaman su falan içiyoruz. Şöyle buradan değil tabii ki, dolaptan içiyoruz ama dekor olarak göstermiş olayım. Arka tarafta bayağı aşağıdaymış gördüğünüz gibi. İsterseniz yolculuğa başlayalım. Atlayalım motosikletimize tekrar. Siz de izlemeye devam edin. Güzel bir Vulture alırız, döneriz inşallah. Dostlar ne yaptık? Şöyle bir benzinlikte daha durduk. Vallahi epey bir yorucu geçiyor tabii ki. Unutmuşuz, biraz destek şeyleri vardı koltuk için. Onları almayı unutmuşuz. Şimdi de bu şekilde yolculuk yapmaya devam ediyoruz. Ama az kaldı. Çok bir yolumuz yok ya. Bir yarım saat daha yolculuk yapacağız. Ondan sonra gideriz. Hedefimize ulaşırız. İnşallah motor iyi çıkar yani. Ben her şeyi düşünmüyorum da bu motorun kötü çıkmasını da istemiyorum yani. Geri bu boşuna gitmiş olmayalım diye. İnşallah motoru iyi çıkar, sağ salim alırız. Şimdi su falan içeyim ben, görüşürüz dostlar. Dostlar oturdum şöyle, vallahi yine mola verdik. Yoldayız, dönüş yolundayız. Hallettik tabi. Şöyle küçük bir mescit var, onu da göstereyim dedim size. Benim motor burada. Karamamba'nın ilk halini gösteriyorum arkadaşlar. Bloğumuz falan gayet temiz. Yani tertemiz, pırıl pırıl gözüküyor. Ömrü de öyle güzel olursa, güle güle kullanırsa seviniriz. Koltuk falan o şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle gösterebilirim.
Diğer benim kendime aldığımız Vultre'yi bu kadar ne çekebildik ne gösterebildik, değil mi? Kısa gösterdim. Onu sadece alıp geldim. Tüm değişikliklerini çekelim dedik. Çabuk satıldı. Değişiklikleri gösteremedik. Şu taraftan da gayet güzel pırıl pırıl. Bu Vultre'nin hastaları ayrı bir camia yani. Bunu seviyorlar, tutuyorlar. Tuttuğu zaman bırakmıyorlar. Başka motorda böyle rahat edemiyoruz diyorlar. Çin grubunda özellikle. Doğrudur, ben de katılıyorum. Rahatlığı var, her şeyi var yani. Koltuk falan güzel duruyor. Oraya bir ekleme yapmış. Aynalar falan hepsi orijinal gözüküyor. Şimdi bunun ilk halini size göstermiş olayım dostlar. Yapılan değişiklikleri, süslemeleri vesaire de mutlaka yaptıkça biz de çekip yayınlamaya çalışırız. Güzel bir bakıma girer bu. Ne var? En fazla göze çarpabilen, güneşte fazla beklediği için bir arka lambada biraz solukluk var. En fazla göze bu çarpıyor. Başka hiçbir şeyini görmedim ben. Ufak tefek pas vesaire üzerinde olabilir tabii yaşı itibariyle. Onlar da halledilir dostlar. Ee, şimdi tabii daha yolumuz var. Biz öyle bir durduk, şu anda mola verdik. Yola tekrar koyulacağız. Bizim çılgın C G kaderinde bu da varmış. Vulture almaya onunla gittik. Güzel bir şekilde yolculuğa devam edeceğiz. Bir dinleneyim, birazdan hareket ederiz. Ben unuttum. Bir şey de yoruma yazan yok ha hiç. Dostlar şimdi biz bu motoru kaç kilometrede aldık ya? Orada baktık ettik. Şu an yollardayız yine gördüğünüz gibi. Şöyle çektik gölgeye. Çok da gayet güzel bir poz oldu. Kaç binde aldık? Ne yaptık? Bir bakmadık ya. Unutmuşum vallahi. Motorun kilometresi de orijinal. yirmi dört bin doksan sekiz. Ya doksan sekiz bunu ne diyelim? yirmi dört bin ellide aldık diyelim dostlar. Çünkü böyle bayağı bir yol geldik. Epey bir yol geldik. Bir sıkıntı yok. İki güzellik de görevini yapıyor. Bizi götürmeye devam ediyorlar. Şükür vallahi gölgelerde böyle biraz dura dura gidiyoruz bakalım. Fazla bile mola veriyoruz aslında. Ben çekim için sırf böyle çekeyim, sohbet muhabbet edelim diye hani böyle çekiyorum. O yüzden duruyorum. Motorlu dayımız daha geliyor oradan. Hmm. Gele dursun. Şimdi ne yapalım dostlar? Şimdi giderken biraz ben de sürüyüm. Benimkine göre bunun gidişine bir bakalım.
C G'nin kendini üzmeyecek gideceği hızlar belli yani. seksen doksan. Hatta o hızlar bile fazla yani bana göre. Biraz daha yavaş gitse daha iyi olur. Bağırmaz hiç olmazsa. Ama bağırtıyoruz işte, ne yakıyor ne ediyor ortaya çıksın diye. Üstüne gidiyoruz biz de. Şimdi ben Vultre'yi alayım. Biraz Vultre canlı olur ona göre. Biraz da onunla yolculuk edeyim. Normalde mikrofonumu unutmuşum. Yoksa e, kasktan Vultre'nin üzerinde de biraz bir ilk sürüş testi yapardık. Mikrofon sıkıntısı oldu. Ya binelim bakalım, bir de değişelim, öyle yapalım. Nasıl olacak? Dostlarım şöyle yine çöktük. Yine tabii benzinlikteyiz. Ve fazladan mola veriyoruz inanın. Sohbet muhabbet ediyoruz. Sonra videonun içeriğini biraz şey yapalım. Bastım dostlar, bastım. Kendim sürdüm ya şimdi. Atladım üzerine. Vallahi maşallah yollar kemiriyor ya. Sahibine bağışlasın Rabbim. on numara dostlar ya. C G'nin yanında falan bir motora bindiğimizi bildik yani inanın. C G'de hırçın canım, hani şey yapmıyoruz iki senedir biz nereye dersek gidiyor bizden önce ama. Şimdi bunda motora bindiğini hissediyorsun dostlar. Şöyle bir yüz yüz ona kadar tırmanıveriyor gitsin. Motorumuz hani sahibi demişti çok açılmamış falan olabilir gibisinden. Ya sıkıntı edecek bir şey yok dostlar. yüz yüz on da çok iyi rakam zaten. En azından gittiğini biliyorsun. Gideceğin yolun da biteceğini bilirsin yani en azından. O şekilde söyleyeyim ben size. E şöyle bir petrol benzinlikteyiz işte. Şöyle bir etrafı göstermiş olayım. Şöyle biraz çökmüştük buraya. Su falan içeriz. Birazdan yine yolumuza koyuluruz dostlar. Şimdi uzun yol yapıyoruz ya. Şöyle bir göstereceğim şey var. Lastikler simsiyah oluyor uzun yolda. Bununkiler biraz havak zaten değişecek belli.
Tamam paşam, ben sana bunu lastiklerini zaten lastik cam seri.
Arka bu kadar da değil ama olsun, o da değişecek. İkisinin de değişmesi lazım.
Lastik cam, ondan sonra işte lastik cam, oradan demontajını böyle orijinal güzel parçalarını alalım.
Uzun yol yaptığınız zaman lastikler böyle simsiyah ısınıyor, eriyor. Onu göstermeye çalışıyorum da.
Ben bunu deposuna, benzin deposuna süper kaplamalar var ya.
Bakın bu şu an simsiyah. Nasıl istiyor yani. Bu zaten lastik değişimi istiyor, evet.
Ondan yaptırayım diyorum güzelce. Çünkü deposu bak doluk var.
Bizimkiler de yani yepyeniydi halbuki ama uzun yolu çok yaptık bu sezon.
He, ondan yaptırayım.
Biraz sanki yarıya yaklaşıyor gibi.
Koltuk kılıfını falan adam da
Biraz sonra yola koyulacağız bakalım. Dostlar geleceğimiz yere kadar geldik artık. Evlere geçeceğiz. Şimdi havaalanına <laughs> benziyor ama havaalanı değil burası. Buradan da uçağa vereceğiz, göndereceğiz gibi oldu ama alakası yok arkadaşlar. Vultre'yi şöyle bir kere daha gösterelim. Koltuğa falan izimiz çıkmış yani. Ben sürmedim bu sefer, sahibi kullandı zaten. Şöyle de göstereyim. Uçak parkının oradayız. Şimdi buradan artık temizliğini, eksik parçalarını, her şeyini tamamlar. Ondan sonra da havalanır gider diye buraya geldim. Buradan göstereyim dedim dostlar. Yol üstüydü. Buraya da uğradık. Ee, şöyle Motorlar da uçağın oraya iyi yakıştı. Yani şöyle fena değil. Daha güzel de pozlar çıkabilirmiş burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölümde TORKCC'de hep beraber görüşmek üzere. Lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising, wise.